Fransız usulü azarlama. Passer un savon. Fırça çekmek, fırçalamak. Il m'a passé un savon parce que j'ai oublié de tirer la chasse d'eau. Sifonu çekmeyi unuttuğum için bana fırça çekti. Il exagère. Rouspéter, homurdanmak. Il rouspète parce que j'ai fouillé son téléphone. Telefonunu karıştırdığım için homurdanıyor. Remonter les bretelles. Fırça atmak. Mon patron m'a remonté les bretelles parce que j'ai envoyé un message d'amour à un client au lieu de mon mari. Kocam yerine bir müşteriye bir aşk mesajı gönderdiğim için patronum bana fırça attı. Faire une scène, olay çıkarmak. Elle a fait une scène parce que j'ai oublié son P C dans le métro. Bilgisayarını metroda unuttuğum için olay çıkardı. Je ne comprends pas. Argo bir ifade, engueuler quelqu'un, birini azarlamak. Ma colocataire m'a engueulé parce que j'ai laissé mes chaussettes sales dans le frigo. Buzdolabında kirli çoraplarımı bıraktığım için ev arkadaşım bana bağırdı, beni azarladı. Sizce de abartmıyorlar mı?